Haberler nokta com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere yirmi bir Mart'ta yirmi yirmi üçte Koç burcunun sıfır derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili bilgiler vereceğim. Yeni ay Koç burcunun sıfır derecesinde gerçekleştiği için ve altıncı evde gerçekleştiği için günlük hayatta, sağlıkla ilgili konularda, çalışma ve iş hayatı ile ilgili konularda bir takım aktivasyonların, hareketliliklerin yoğun olacağını gösteriyor. Şimdi Koç burcu zaten atak, girişken, agresif, mücadeleci, biraz önce ben diyen bir yapıdır. Dolayısıyla burada önce can ön plana çıkıyor. Her tür günlük yaşamda da bencilce hareketler, biraz daha normale göre daha agresif, daha yıkıcı hareketler görebiliriz. Bir önceki Başak Dolunay'ında da Dolunay Mars'tan kare alıyordu. Bu yeni ayda da yine Mars kareli bir yeni ay yaşayacağız. Dolayısıyla yine işte böyle ani ve fevri hareket etme potansiyeli yüksek. Duygusal inişli çıkışlarla reaksiyonlar verme potansiyeli yüksek. Özellikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yeni ay anında Mars çok güzel bir derecede Betelgeuse dediğimiz, Fatma Ana'nın eli dediğimiz bir sabit yıldızda. Bu da aslında kadınlara yönelik yardım edersek bir takım şeylerin daha güzel geçebileceğini gösteriyor. Özellikle kadınlara maddi ve manevi bu dönem destek vermeniz sizin için iyi olacaktır. Fakat tabii bu Mars aynı zamanda Plüto ile de ani bir kriz yaratıyor. Bu ani kriz de bir takım ani patlamalar riski veriyor. Ani öfke patlamaları, bir anda umulmadık bir şekilde bir vefat haberi gibi sıkıntılı etkiler verebilir. Tabii ki her yeni ayda ya da dolunayda zorluklar olduğu gibi güzellikler de mevcut. Bireysel anlamlarda da bazıları için kendi hayat yolunda onun için en uygun eşin hayatına gelme potansiyeli çok yüksek. Bu potansiyel özellikle boğa burçları için çok yüksek. İkinci dereceden de aslında oğlaklar ve başaklar için. Ama maksimum düzeyde boğa burçlarına böyle bir etki var bu yeni ay ile birlikte. Yeni ay anının Plüto ile destekleyici bir etkisi var. Dolayısıyla aslında geçmişte yaptığımız iyiliklerin de bizi koruma potansiyeli yüksek. Yani iyi şeyler ektiysek pozitif yönde karşılıklarını da alabilme etkisi var yeni ayda. Genel anlamda ise gıda ürünlerinin fiyatlarının ciddi oranda artma potansiyeli veren bir yeni ay enerjisi var. Normalde yeni aylar aslında bir şeyleri başlatmayla ilgilidir. Biraz enerjiler aslında daha iyi gibidir. Tabii ki bu yeni ayda kombinasyonlardan kaynaklı tam bir hani böyle güzel bir yeni ay enerjisi diyemiyoruz maalesef. Bir de tabii Koç burcu olduğu için özellikle yeni aydan bir gün önce, yeni ay günü ve bir gün sonrası için ani patlama riski olduğundan dolayı kalabalık ortamlarda Dikkatli olmakta fayda var. E tabii ki bu mesela bir doğalgaz borusunun patlaması gibi bir etki de yaratabilir. Bireysel haritalar tabii ki burada devreye giriyor. Ya da bir ani büyük bir trafik kazası şeklinde de gelebilir. Burada da bireysel haritalar önem kazanıyor. E, yeni aydan üç dört gün önceden itibaren başlayan bir etki var. Yeni ay sonrasında da bir süre daha devam ediyor. Biraz kafalarımız bulanık, olayları net göremiyoruz. Aldanmaya, aldatmaya meyilli bir gökyüzü var. Dolayısıyla gerçekleri görmekte de zorlanacağımız için bu dönem birazcık kararları ertelemekte, bir on gün sonraya ertelemekte fayda var. Yeni aydan en çok etkilenecek olan burçlar Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ilk haftasında doğanlar olacaklar. Daha destekleyici etkiler alacak olanlar ise Aslan ve Yay burçlarının ilk haftasında doğanlar. Yeni ay Koç burcunda gerçekleşiyor. Sevgili koçlar, tabii ki bu iki haftalık süreç aslında size diyor ki yeni bir şeyleri başlatmak için harekete geçebilirsin. Sistem seni destekliyor. İlahi gezegen olarak nitelendirdiğimiz Jüpiter'in de zaten Koç burcunda olmasıyla birlikte harekete geçin. Özellikle bu arada tabii bir de para evinizde de bir Venüs hareketliliği var. Dolayısıyla kazançlarınız yönünde de yine mesela iş başvurusunda bulunabileceğiniz, bu yönde çaba gösterebileceğiniz, fiziksel anlamda da bir takım bakımlar, güzellik, saç kesimi gibi yeni bir şeyler yapabileceğiniz, imaj yenileyebileceğiniz iki haftalık bir zaman dilimi. Evet sevgili boğalar, bu yeni ayla birlikte aslında daha çok maneviyata, özünüze döneceğiniz, birazcık ruhsal anlamda gelişmeye açık olduğunuz, bu yönde ilerlemeniz için destek aldığınız etkiler var. İnancınıza göre daha böyle ibadete yoğunlaşabilirsiniz. Spiritüel konulara yoğunlaşabilirsiniz. Biraz yalnız kalıp olaylarınızı, hayatınızı gözden geçirebilirsiniz. Yeni ayda videonun başında da söylemiştim. Kadersel eşiniz ve sizi yol aldıracak, beraber mutlu, bereketli bir şekilde yol alacağınız hayat arkadaşınızın bu iki haftalık içerisinde netleşeceği, bir anda hayatınıza da gelebilir ama zaten var olan bir ilişkinin adı da konabilir. Bu iki haftalık süreç sizi bu anlamda destekliyor. Evet sevgili ikizler burçları, yeni ayla birlikte hayallerinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Arkadaş, sosyal çevrenizde bir takım yeni oluşumlar, yapılanmalara gidebilirsiniz. Bir dernek kurulumu ya da sosyal bir yardım kurumuna katılma gibi bazı hayallerinizi ya da hedeflerinizi hayata geçirebilirsiniz. Bu yeni ay sizi bu yönde oldukça destekleyen bir yeni ay. Sizin zaten bir süredir devam eden bu kariyer evindeki zorlanmalarınız da bir süre daha devam edecek gibi.
Evet sevgili yengeçler, yeni ay sizin kariyer, statü, konum, kadersel alanınızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla bazılarınız işte kariyerine bir emeklilikle son verebilir. Bazılarınız ise yeni bir iş arayışındaysanız bu yeni ay etkisiyle birlikte yeni bir işe girebilirsiniz. Kısa vadeli hedefinizle ilgili de harekete geçebilirsiniz bu iki haftalık süreç içerisinde. Olaylar umduğunuz kadar hani çok hızlı gelişmeyebilir ama yine de yeni ayın enerjisiyle birlikte bu konuları aktif edebilirsiniz. Ve son üç dört yıldır aldığınız sorumluluklar, disiplinli çalışmalarınızın karşılığını yavaş yavaş da almaya başlayacağınız, son üç dört yıldır disiplinle çalışıp sorumluluk aldığınız her tür konuda hak edişlerinizi almaya başlayacağınız iki buçuk yıllık bir dönemin başlangıcında olduğunuzu bilmelisiniz. Sevgili yengeçler, sizin biraz dikkat etmeniz gereken daha depresif, biraz daha gizli düşmanlıklarla karşılaşma ve bunun sizi içe döndürmesi gibi olaylar söz konusu olabilir. Bu anlamda biraz daha temkinli olun. Evet sevgili aslanlar, yeni ay sizin uluslararası ticaret, ilişkiler, yabancı ülkeler, turizm, eğitim, hukuk gibi konuları içeren alanınızda gerçekleşiyor. Bu tür konularda harekete geçmeyi planlıyorsanız tam zamanı, iki haftalık süreci güzel değerlendirirseniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü yeni ay kardeş burcunuzda gerçekleşiyor ve sizi bu anlamda destekliyor. Çok uzun süredir, yaklaşık iki buçuk yıldır ciddi anlamda bir zorlanma yaşadınız. Artık bu zorlanmaların özellikle otoriteyle ilgili, patronlarınızla ilgili ya da yaşlı anne babanızla ilgili sorunlar yaşadınız. Bunların artık düzelmeye başladığı bir döneme de giriyorsunuz. Sevgili Başaklar, yeni ay sizin ödemeler, krediler, miras gibi konularla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Bu alan aslında birazcık ortaklı paralarla da ilgili olduğu için eşin parası gibi konuları da içeriyor. Bu konularla ilgili yeni bir takım gelişmelerin olma potansiyeli barındırıyor. Tabii ki bu alan aynı zamanda ameliyat gibi, operasyon geçirme gibi bir takım konuları da içerdiği için eğer bir sağlık sorununuz varsa iki haftalık süreç içerisinde bir operasyon da geçirebilirsiniz. Kredi almak istiyorsanız ya da bir e, ek para bulmanız gerekiyorsa bu iki haftalık süreç içerisinde böyle fırsatlar da elinize geçebilir. Sevgili Başaklar, bu iki haftalık yeni ayı ek kazançlar oluşturmak için harekete geçme yönünde de değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili teraziler, yeni ayla birlikte ortaklıklar ve evlilik eviniz hareketleniyor. Bekar bir teraziyseniz yeni ayla birlikte evlilik yoluna girebilirsiniz. Nişanlanabilirsiniz, evlenebilirsiniz. E, birlikteliği daha ciddi bir boyuta taşıyabilirsiniz. Ortaklı bir projeniz varsa da bu konuyla ilgili harekete geçme fırsatı veren bir yeni ay enerjisi var. Özellikle yeni aydan sonraki iki haftalık süreçte de bazı paranızın bereketlenmesiyle ilgili etkiler var. Genel için bir takım sıkıntılar var ama daha önce ektiklerinizi biçerek paranızın bereketlenmesi yönünde destekler var. Yeni ayda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle eşinizin ailesinden akrabalarla bazı tartışma, kriz, aniden gelişen olaylar söz konusu olabilir. Ya da uzak akrabalarla ilgili sorunlar çıkabilir. Buna dikkat edin. Evet sevgili akrepler, yeni ay sağlık, çalışma hayatı, gündelik hayatla ilgili alanınızda oluyor. Bir kısmınız eğer evcil hayvan almayı düşünüyorduysanız bu iki haftalık süreç içerisinde bir evcil hayvan edinebilirsiniz. İş arayan bir akrep burcuysanız yeni bir işe girebilirsiniz bu iki haftalık süre içerisinde. Aynı zamanda sağlık kontrollerinizi yaptırmanız için de enerjiler barındıran bir yeni ay enerjisi var. Bir takım rutin sağlık kontrollerinizi yaptırmanız sizin için faydalı olacaktır. Tabii şimdi Boğa burcunda kadersel bir eşle tanışma potansiyeli veren yapı sizin de evlilik alanınızda yerleştiği için siz de mevcut bir ilişkinizi ciddi bir boyuta taşıyabileceğiniz gibi bu iki haftalık süreç içerisinde hayat arkadaşınız olacak, sevgi dolu eş ilişkisini yaşayacağınız kişiyle tanışabilirsiniz. Evet sevgili yaylar, hobiler, aşk, çocukla ilgili alanınızda bir yeni ay gerçekleşiyor. Kardeş burcunuzda olduğu için de sizi gayet destekleyen bir yeni ay enerjisi var. Bekar bir yaysanız iki haftalık süreç içerisinde yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyen bir yay burcuysanız çocuğunuzu kucağınıza alabilirsiniz ya da bir hamilelik söz konusu olabilir bu iki haftalık süre içerisinde. Yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Sanatsal aktivitelerde bulunacağınız iki haftalık bir dönem. Evet sevgili oğlaklar, yeni ay ile birlikte iki haftalık süre içerisinde yeni bir ev alabilir, bir emlak yatırımı yapabilir, evinizde bir takım düzenlemelere girişebilirsiniz. Ailenizle diyalogların biraz daha yoğunlaşacağı, daha çok zaman geçireceğiniz bir dönem de olacaktır. Bazı oğlaklar da taşınabilirsiniz, yer değiştirebilirsiniz. Bu yönde de destekleyen bir yeni ay enerjisi var. Ama değişim çok da hani akışta çok daha böyle hızlı hızlı olmayabilir. Bu değişim böyle tam kafanıza yatan şekilde belki olmayabilir ama olaylar aniden gelişecektir. Evet sevgili kovalar, yeni ay iletişim, haberleşme, kardeş, kuzen, Yakın çevre ile ilişkiler alanınızda gerçekleşiyor. Bir elektronik cihaz almayı düşünüyorduysanız bu iki haftalık süre içerisinde alabilirsiniz. Ya da bir motor, araba gibi bir taşıt almayı düşünüyorsanız yine iki haftalık dönem bunun için gayet uygun. Aynı zamanda sosyal medya ile ilgili bir takım planlarınız varsa, daha çok görünür olmakla ilgili yapılanmalara gidebileceğiniz bir dönem. E, aynı zamanda kardeş, kuzen, yakın çevre ilişkileriniz de yoğunlaşacak. Evet sevgili balıklar, yeni ay sizin değerler evinizde gerçekleşiyor. Bu yeni ay ile birlikte özellikle kazançlarınızı arttırmaya yönelik yeni adımlar atabilirsiniz. İş arıyorsanız işe girebilirsiniz. Yeni yapılanmalara gidebilirsiniz. Aynı zamanda kendinizi iyi hissetmek için bakımlar, güzellik, imaj değişikliği gibi yenilikler yapabilirsiniz. Bu dönem özellikle yeni aydan sonraki bir hafta içerisinde büyük kararlar almamanızda fayda var. Sonrasında karar verirseniz sizin için daha iyi olacak. Çünkü yeni ay anında biraz gerçekleri görememe, olaylara tam vakıf olamama durumunuz olduğu için yanlış karar verme riski var. En iyisi kararları, özellikle önemli kararları biraz ertelemek. Sorumluluklarınızın artacağı, daha disiplinli hareket etmenizin gerekeceği iki iki buçuk yıllık bir döneme de girmiş bulunuyorsunuz. Sevgili Haberler nokta com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.